Saysan, ak düşmüş saçlarına çiçeklerden taç örsen.
Arkadaşımızın oyunlarda, soframa konan aşında, evimizdeki mutluluğumuzda emek
öğreten, yanlışları gösteren, bugünler beni getiren sensin canım annem. Ne zaman bir sıkıntı varsa her yere vardır. Bu dünyada bir melek varsa o melek sensin annem.
Uy annem
Beni bu dünyaya getiren, sevgiyle büyüten, hep şefkat gösteren sen canım annem. Milyonlarca çiçek varsa en güzeli sensin annem. Dünyada güvenli tek yer olsa orası senin kollarındır anne.
Aferin.
Beni dünyaya getiren, sevgiyle büyüten, hep şefkat gösteren sensin canım annem.
Aman çok teşekkür ettim anneciğim. Sağ olasın aşkım. Çok güzel bir çiçek yapmışsın bana anneciğim.
Baksana mızmızları geliyor bal bal bal.
Teşekkürler. Bu çiçeği sen mi yaptın annem? Miran. Evet.
Miran niye böyle?
Miran ablaya bak.
Bak bizim telefon şu diş perisinin şeyi. Ya bak diş perisini taktım. Hadi bir şey yap.
Evet.
Çıkar bunu çıkar. Şeye bakacağım. Ay çiçek verelim. Miran bak şimdi. Miran bak şimdi. Miran sürpriz hazır.
Getir buraya anne.
Hep birlikte büyük bir sevgiyle dinliyoruz.
Senin öğretmen yok.
Sayın velilerimiz, sahne bu taraf olduğu için sandalyelerinizi alıp şöyle gelebilirsiniz.
Miran.
Aferin sana.
Miran'ın mı fotoğrafını çekiyorsun Ali Çınar?
Bir de ikinizi birden çek.
Teşekkür ettim.
Yalnız sizi de çekiyor.
Anne bak, anne bak.